Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Kuzenim arkadaşlar 1545, ben Black Perim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atın arkadaşlar. Ve bu turu kazandık arkadaşlar.
Ben bir ulti kullanacağım.
Evet arkadaşlar, bu turu da kazandık ve maç bitti arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir işim çıktı. Hemen onu halledip geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar kısa bir aradan sonra devam ediyoruz. Ender, Süper Ender, Süper Ender ve açıyoruz arkadaşlar. Açtık, inşallah çıkar. Açtık ve çıkmadı.
Ben bir kere girdim.
Güç puanı geldi ama güzel arkadaşlar.
Hadi şey ne?
Ve arkadaşlar seviye atladık.
Hesaplaşma.
Güç puanı aldık arkadaşlar.
Hesaplaşma olacak mı?
Arkadaşlar çift hesaplaşma oynuyoruz bu maçta da. Biz hemen başlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, turumuz başlıyor. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Babi 10
Videosu 15.
Videox 1545 kanalına abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İsmini bazen unutuyorum arkadaşlar. O da kuzenimin kanalı. Hasan Eymen 1905 kanalda arkadaşlar. Benim kanalım, kendi kanalım. Hadi yaşasın, aldık hocam. Ya aldık aldık aldık.
Ben alıyorum. Ben alıyorum ya, öldüm.
Evet arkadaşlar aldık.
İki kişi birden saldırıyor bana.
Şimdi arkadaşlar kuzenimi bekleyelim. Şöyle atalım bunu buraya. Kuzenimi bekleyelim.
Geldim.
Ve geldi kuzenim arkadaşlar. Devam edelim. Neredesiniz? Arkadaşlar buralarda bir yerdeydi değil mi?
Ay gördüm.
Evet arkadaşlar buralarda.
O beni öldürdü işte. O beni öldürdü. Geldi, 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 geldi.
Evet arkadaşlar ve bu adamı da aldık ve birinci olduk arkadaşlar. Yaşasın.
Ben bunu oynamayacağım.
Evet arkadaşlar.
Dur ben oyun gene çıkıyor. Ben 8 başlıyım.
Hemen biz arkadaşlar maça gidip.
8 var. Ben
Evet arkadaşlar. İkimiz de 8 byte seçtik ama ben 8 byte olmak istiyorum ilk.
de erkeğim.
Arkadaşlar biz maça geçelim, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar. Başladı maçımız. Hemen kaldıralım.
Sen saldırıya geç. Ben yükleri aldım.
Evet arkadaşlar. Ve aldık. Hayır arkadaşlar, öldük.
Ben saklanıyorum. Saklanıyorum. Primo kaç.
Arkadaşlar öldüm. Şimdi arkadaşlar hesaplaşma. Geliyorum arkadaşlar. Onları bitireceğim arkadaşlar ve geldim.
Gel. Gel.
Attım direkt ultiyi.
Gel lan. Kaç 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 kaç. Ölmedim. Kaç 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 kaç.
Evet arkadaşlar ama öldük ya. Evet, diğer maça geçip hemen geliyoruz arkadaşlar.
Öldürdüm ki.
Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Arkadaşlar daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Siz like atıp abone oldunuz mu arkadaşlar?
O bir kişiye özüne kestirdim.
Ben çok fazla video çekiyorum.
Kestirdim ve direkt öldürüyor.
Evet arkadaşlar.
Ölmem. Ölmem, ölmem, ölmem. Burada öldüreyim ben.
Arkadaşlar kuzenim orada öldürüyor herkesi. Ben de onun yanına gidiyorum şimdi arkadaşlar.
Oha, hayır. Yeni karakter çıktı. Sen de öldürdüm sanırım ben.
Evet arkadaşlar, Delhi'yi de aldık.
Yine aldım birisi. Yeni birisi var burada. Aa, orada. Dur ben onu öldürürüm. O çok kolaydı.
Arkadaşlar ya yanlış yere gittik. Ama burada da rakip varmış arkadaşlar.
Ben...
Ve aldık onu.
Hayır. Git.
Evet arkadaşlar, aldık bunu da.
Gel lan. Dur dur dur. Ben onu öldürürüm. Bir tane kişi var. Burada ben ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Hemen geldim.
Hayır, hayır, öldüm. Öldüm. Öldüm, kesinlikle öldüm.
Ve arkadaşlar ikisini de aldık.
Ama ben...
Diğer maça geç. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor.
Ya şu gıcık olduğum şey.
Hemen şuradaki kutuları alalım arkadaşlar. Arkadaşlar 8 Byte bence çok güzel bir karakter. Ben çok seviyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın arkadaşlar.
Gel lan. Ben birisi öldürdüm bile.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Hayır.
Devam ediyoruz.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır, ölüyoruz.
Ben ölüyorum.
Aldım arkadaşlar, ölmedim.
Ben öldüm.
Yıkılmadım. Öldüm arkadaşlar ya.
Hayır, hayır.
Evet arkadaşlar, şu anda kuzenimi izliyoruz. Kuzenim herkesi öldürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı önceden oynuyordum. Ama şimdi bıraktım arkadaşlar.
Aa, oradalar. Oradalar, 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 oradalar. Ölüyorlar. Ölüyorlar, sıkıştırdım ben. Sen ölürsem ben buradayım. Ben buradayım.
Ve aldık arkadaşlar. Maçım diğer arkadaşlar. Bu son maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.